Tanzim ve tehlike uyarı levhalarını çok karıştırıyoruz. Peki bunları birbirinden nasıl ayırt ederiz? Değerli arkadaşlar, tehlike uyarı levhalarının kendine has bir geometrik yapısı vardır. Nedir? Üçgendirler. Yani üçgen levhalar tehlike uyarı işaret levhalarıdır. Trafik tanzim levhaları da daire şeklindedir. İşte bu iki levha grubunu birbirinden bu geometrik yapılarına bakarak ayırabiliriz. Tehlike uyarı levhaları ileride önümüze çıkacak muhtemel tehlike hakkında bizi bilgilendirir. Bu levhalar görüldüğünde almamız gereken ilk tedbir aracımızın hızını azaltmaktır. Trafik tanzim levhaları geometrik yapıları daire şeklindedir ve trafiği tanzim ettiği için bu tanzim levhalarına kati suretle uyulması zorunludur. Daha fazla faydalı içerik için bizi takip etmeyi ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız.